Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. أما بعد فعباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. صدق الله العظيم. Değerli kardeşlerim, bir gün Mescid-i Nebevi'de birkaç sahabi birlikte sohbet ediyorlardı. Cahiliyeden kalma bir anlayışla birbirlerine karşı ırkçılık ve kabilecilik yarışı içerisine girmişlerdi. İşlerinden bir tanesi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın çok değer verdiği İran asıllı Selman-ı Farisi'ye imalı bir şekilde sen hangi kabiledensin, soyun nedir diye bir soru sordu. Bunun üzerine Selman, ben İslam'ın oğlu Selman'ım dedi ve sözlerini şöyle sürdürdü. Ben yolumu kaybetmiştim. Allah beni Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile hidayete erdirdi. Ben fakirdim. Allah beni Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ile zenginleştirdi. Ben köleydim. Allah beni Resulü ile özgürleştirdi. Bu konuşmalara şahit olan Hazreti Ömer radıyallahu anh orada bulunanlara benim de soyumu öğrenmek ister misiniz diye sordu. Ben de Selman gibi İslam'ın oğlu Ömer'im dedi. Değerli kardeşlerim, nice ibretlerle dolu bu hadise bize şunları öğretmektedir. Gerçek üstünlük Allah'a layıkıyla kul olabilmektir. Hakiki izzet İslam ile şeref bulabilmektir. Asıl kardeşlik ümmet bilinciyle hareket edebilmektir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olmak, tek yürek, yek vücut olabilmektir. Mümin kardeşimizi düşmanın insafına terk etmemektir. Onu yalnız ve çaresiz bırakmamaktır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu düşmana teslim etmez hadisini hayatımızın her alanında şiar edinebilmektir. Değerli kardeşlerim, birlik ve beraberlik içerisinde olması gereken ümmet maalesef bugün parçalanmış durumdadır. Fitne, fesat ve tefrika ateşiyle yanmaktadır.
Dünyanın farklı bölgelerinde Müslümanlar ayrımcılık, ötekileştirme ve türlü baskılara maruz kalmaktadırlar. Hak ve hukuk tanımayan zalimler ümmeti Muhammed'in bu dağınıklığından cesaret bulmaktadır. Kin ve nefretten beslenen caniler dünyanın gözleri önünde Müslümanlara hayasızca saldırmaktadır. Ümmetin sessizliğinden güç alan bu katil sürüsü Filistin'de kadın, erkek, yaşlı, bebek ayrımı gözetmeden masumların üzerine zalimce bombalar yağdırmaktadır. Bununla da yetinmeyen insafsızlar insani yardımlara engel olmakta, mazlumları bir lokma ekmekten, bir yudum sudan mahrum bırakmaktadırlar. Sözde insan hakları savunucuları ise İslam beldelerindeki katliam ve soykırıma göz yumarak insani değerlerin ayaklar altına alınmasına ses çıkarmayarak zalimlere destek olmaktadırlar. Değerli kardeşlerim, öyleyse her türlü ihtilafı ve farklılığı bir kenara bırakarak İslam kardeşliğini esas almamız gerekiyor. İnancımız, ibadetlerimiz, ahlakımız, bütün söz ve davranışlarımızla dinimizi en güzel şekilde temsil etmemiz gerekiyor. Ümmet olma bilincimizi her daim diri tutmamız gerekiyor. İmanımızdan aldığımız gücümüzü, İslam'dan aldığımız izzetimizi, kardeşliğimizden aldığımız kuvvetimizi her daim korumamız gerekiyor. İşte o zaman ümmet coğrafyamız zalimlerin zulmünden, hainlerin ihanetinden kurtulmuş olacaktır. Garipler sevinecek, yetimlerin yüzü gülecek, çaresizler dertlerine çare bulacaklardır. Hutbemi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ümmet olma mesuliyetimizi hatırlatan şu hadis-i şerifiyle bitirmek istiyorum. Birbirlerinizle üstünlük yarışı içine girmeyin. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Rabbim kardeşliğimizi daim eylesin.
Amin.
Kâle aleyhissalatu vesselam, ettâibu minel zembi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullahal azîm ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azîm.